Merhabalar, bugün sizlere D Y S kurulumu nasıl yapılır veyahut da var olan bir D Y S hata veriyorsa tekrardan kaldırılıp yeniden nasıl kurulur onları göstereceğim. İlk önce bir D Y S'miz varsa ve hata veriyorsa haliyle önce kaldırmamız lazım. Program kaldıra geliyorsunuz. Buradan D Y S'yi bulup işte diyelim ki bunu seçtim ve kaldır butonuna basıyorsunuz. D Y S'niz kaldırılıyor. D Y S kalktıktan sonra şöyle küçük birkaç not aldım. Şunları beraber inceleyelim. Birinci adım. Şu kodu kopyalıyoruz. Başlata geliyorum. Çalıştır uygulamasını buluyorum. Çalıştır. Tıkladım. Buraya yapıştırıyorum. Tamam'a basıyorum. Açılan penceredeki tüm dosya ve klasörleri seçip siliyorum. Silebildiğim kadarını. Silinemeyenler varsa atla butonuna basarak atlayabilirim. Ama mümkün mertebe hepsini silmeye çalışıyorum. Daha sonra ikinci satıra geliyorum. Bunu kopyalıyorum. Kopyala. Yine geldim. Başlat, çalıştır. Çalıştır uygulamasını buldum. Buraya bunu yapıştırıyorum. Temp. Tamam'a basıyorum. Açılan klasördeki tüm dosya ve klasörleri siliyorum. Mümkün mertebe burada da dosya ve klasör kalmıyor. Daha sonra yine geliyorum. Üçüncü adım. Şunu kopyalıyorum. Çalıştıra bunu yapıştırıyorum. Tamam dediğim zaman açılan penceredeki tüm dosya ve klasörleri seçip siliyorum. Daha sonra diski temizleme işlemi yapıyorum. Neymiş bu? Hemen onu da gösterelim. Bilgisayarıma giriyoruz. C'ye geliyorsunuz. C sürücüsüne sağ tıkla özellikler. Diski temizle diyorsunuz. Bu arada ben bu adımların hepsini yaptım. Ee, o yüzden daha hızlı geçecektir. Videoda uzamamış olur. Şunlara hepsine tik atıyorsunuz. Tik attıktan sonra tamam diyorsunuz. Dosyaları sil butonuna basıyorsunuz ve biraz bekliyorsunuz. Eğer uzun süredir böyle bir işlem yapmadıysanız bu disk temizleme işlemi bayağı uzun sürecektir. Bilginiz olsun. Bu işlem bittikten sonra kapatalım. D Y S klasörlerini sil diyor. Geliyorum bilgisayarıma. Şuraya geliyorum. D Y S yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bende dosyalar çıkmayacak. Ben sildim. Eğer D Y S ile ilgili herhangi bir dosya ve klasör çıkarsa hepsini siliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra diğer adıma geçiyoruz. Çöp kutusunu boşalt. Sağ tıkla çöp kutusunu boşalt diyorum ve çöp kutusundaki her şeyi boşaltıyorum. Yedinci adım bilgisayar yeniden başlat. Ben yeniden başlattım zaten. Sizler yeniden başlatıyorsunuz. Sekizinci adım ilk altı adımı tekrarla ve son adıma geç. Yani tekrardan bu yapmış olduğumuz temp klasörünü, perfect klasörünü, diğer temp klasörünü siliyorsunuz. İçindekilerin dosya ve klasörleri siliyorsunuz. Disk temizleme yapıyorsunuz. Varsa D Y S klasörlerini tekrar kontrol edip siliyorsunuz. Çöp kutusunu boşaltıyorsunuz ve son adıma geçiyorsunuz. Yani D Y S kurulumuna geçiyoruz.
Geliyorum Google'a. Şunu yazıyorum. Batman D Y S. Enter. En üstteki siteye tıklıyorum. Şurada iki bin yirmi üç güncellemesi var. Bilgisayarınıza indirin diyor. Tıklıyorum ve indiriyorum. Ben indirdiğim için tekrardan tıklayıp indirme işlemi yapmayacağım. Bunu indirdikten sonra geliyorum. Bakın şurada bu, böyle bu şekilde inecek iki yüz otuz üç megabaytlık. Buna sağ tıkla WinRAR buraya çıkart, buraya, buraya ayıkla ya da buraya çıkart diyorum. Uygulamam geldi. Bu uygulamaya sağ tıkla yönetici olarak çalıştır diyorum. Sonra ilçede veya okulda görev yapıyorsam bunu seçiyorum. İlde çalışıyorsam tabii ki il seçmeniz lazım. Biz tabii ilçe ve okullar için, kurumlar için söylüyoruz bunu. Şunu seçiyorum. D Y S kurulumunu başlat butonuna basıyorum. D Y S ve Java kurulumu yapmak istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Tamam diyorum ve bekliyorum. Açık olan tüm programlar kapatılıyor. Var olan Java'lar kaldırılıyor. Yeniden kuruluyor. Bu işlem bilgisayarınızın hızına göre değişiklik gösterecektir. Bilgisayarınız yavaş ise bu işlem de yavaş gerçekleşecektir. Ee, ve bununla birlikte bir tane güncelleme işlemi var. Bu güncelleme işlemi M E P hattında sorun çıkarabilir. Bu, e, onun yerine e, telefonunuzun internetini bağlayarak da güncelleme yapabilirsiniz. Veyahut da tamamen interneti kapatarak bu e, D Y S kurulumunun bitmesini bekleyebilirsiniz. Ama M E P hattı aktifken D Y S kurmaya çalıştığınızda biraz daha yavaş kurulum gerçekleşiyor. Bilginiz olsun. Tekrar söylüyorum. M E P hattında sorun yaşayabilirsiniz. Telefonunuzu, internetinizi paylaşınız. Öyle yükleme yapınız veyahut da tamamen interneti kapatmayı deneyiniz. Daha hızlı kurulacaktır. Ve bilgisayarınız tabii ki hızlıysa hızlı kurulacaktır. Bilgisayarınız gerçekten yavaş, ağır bir bilgisayarsa bu işlem daha da uzun sürebilir. Bilginiz olsun. İlk defa kurulduğu zaman daha çabuk kurulur. Ama daha önceden kurulmuş ve kaldırılmışsa haliyle eski programların kaldırılması uzun sürebilir. O yüzden sabırla beklemeniz gerekiyor.
Evet, kurulum bitti. Buna hayır diyoruz. Bakın kurulum bitti yazısını gördük. Artık bu sayfayı kapatabiliriz. Bunu kapatıyoruz. Kısa bir işlem daha kaldı. Google Chrome'u veya Mozilla Firefox'u açıyoruz. Kullanalım ki daha iyi olur. Mebis'e geldik. Buraya şifremizi de girelim. Güvenlik kodu isteyecektir bizden. Girdik. Daha sonra şu D Y S'ye tıklıyorsunuz. Küçük bir dosya indirmek istiyoruz. Sakla diyorsunuz. Dosya bir defa sol tıklıyorsunuz. Bakın şöyle küçük bir pencere açılıyor. Java'yı güncellemek ister miyiz diye soruyor bize. Güncellemeniz gereklidir diyor. Bu pencereyi bir daha gösterme tikini atıyorum ve update diyorum. Yani güncelle. Hem bir daha bana bu uyarıyı verme hem de şimdi ise güncelle diyorum. Update'e tıklıyorum. Basıyorum update butonuna. Install diyorum. Yükle yani. İnternetinizin hızına göre Java'nın son sürümü güncellemeleri, eklentilerle iniyor. İnternetinizin hızına göre ve bilgisayarınızın hızına göre de çabucak yükleniyor. Evet, Java'mız da yüklendi. Next, close diyoruz ve bitti. Tekrardan geliyoruz. Bu D Y S'yi kapatalım. Mebis ekranımızdan D Y S'ye tıklıyoruz. Sakla diyoruz. Bir defa tıklıyoruz. Tekrardan açılmaya başlıyor. Şöyle bir pencere gelecek. Şu ekranı bir daha gösterme tikini atıyoruz ve run diyoruz. Çalıştır diyoruz. Biraz bekliyoruz. İzin ver gibi butonlar çıkarsa yine izin ver dersiniz. Bakın benzer bir pencere yine çıktı. Bu ekranı bir daha gösterme diyorum. Run diyorum. Yani çalıştır. D S M açıldı. Bundan sonra D S M'i çok rahat bir şekilde kullanabilirim.